Merhaba, Sesli Türkçe'ye hoş geldiniz. Ders on üç, Yönelme eki, E, A. Nereye? Okula, spora, markete, kuaföre.
Kime, ben, bana, sen, sana, o, ona. Tatilde nereye gidiyorsun?
İzmir'e gidiyorum.
Balıklar akvaryuma giriyor. Balıklar akvaryuma giriyor. Kumbaraya para atıyorum. Kumbaraya para atıyorum.
Bu elbise sana çok yakışır. Bu elbise sana çok yakışır. Arkadaşıma internetten hediye seçiyorum. Arkadaşıma internetten hediye seçiyorum.
Kız annesine çiçek veriyor. Kız annesine çiçek veriyor. Yarın toplantıya siz de katılın lütfen. Yarın toplantıya siz de katılın lütfen.
Bu raporları müdüre gönderin. Bu raporları müdüre gönderin. Türkçe dersine hoş geldiniz. Türkçe dersine hoş geldiniz.
Adam kadına kızıyor. Adam kadına kızıyor.
Ambulans hastaneye gidiyor. Ambulans hastaneye gidiyor.
Kutuyu kamyona yüklüyorum. Kutuyu kamyona yüklüyorum.
Her sabah maillerime bakıyorum. Her sabah maillerime bakıyorum.
Çocuk ata biniyor. Çocuk ata biniyor.
Adam konuşurken kağıda bakıyor. Adam konuşurken kağıda bakıyor.
E, A alan bazı fiiller.
Gitmek, bakmak, binmek, kızmak. Göndermek, başlamak, vermek, girmek.